Değerli izleyenler, Sağlık Gündemi programıyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü programımızın konuğu diyetisyen Cansu Arslan. Hocam, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, davetiniz için teşekkür ediyorum Yunus Bey. Hem de hepimize keyifli bir yayın diliyorum.
Teşekkürler hocam, ayağınıza sağlık. Değerli izleyenler, bugün Cansu Hanım'la birlikte sağlıklı beslenme üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hocam, öncelikle okullar açıldı, yeni eğitim öğretim yılı başladı. Bununla ilgili ailelere bir takım tavsiyeler vermek gerekiyor sanırım. İşte sağlıklı beslenme, öğrencilerin beslenmelerinin, öğünlerinin hazırlanması, kendilerine eğitim hayatlarında gerekli desteği sağlayacak beslenme şekillerinin nasıl olması yönünde bir takım tavsiyeler izleyeceğim sizle. Öncelikle hocam, hepimizin malum olduğu üzere işte kahvaltı günün en önemli öğünü şeklinde bir algı var.
Hı hı.
Bununla ilgili neler söyleriz hocam? Kahvaltı nasıl yapılmalı? Okula giden öğrencilerin kahvaltısı hangi yöntemlere göre ya da hangi besin içeriklerine göre hazırlanmalı?
Hı hı. Teşekkür ediyorum soru için Yunus Bey. Bizim için ilk önce şunu söylememiz lazım. Kahvaltı gerçekten en önemli öğün. Çünkü büyüme gelişme çağında son yapılan araştırmalar gösteriyor ki yeterli ve dengeli beslenen, yeterli ve dengeli bir kahvaltıyla güne başlayan öğrencilerin okulda başarı oranı daha yüksek.
Evet.
Böyle olunca aslında biz yeterli ve dengeli kavramını birazcık açmamız gerekiyor. Çünkü kahvaltı yapılmalı evet ama hangi kahvaltı yapılmalı? Yeterli ve dengeli olan kahvaltı yapılmalı. Yani genelde siz de gözlemlersiniz okula giderken meyve suyu hazır, hemen bir poğaçayla oluşturulmuş bir kahvaltı bizim için yeterli ve dengeli kahvaltı kısmına girmiyor.
Tabii.
Yeterli ve dengeli kahvaltı, yeterli ve dengeli beslenme aslında kısaca şu demek. Kişinin ihtiyacı olan besinden, ihtiyacı olan miktarda, ihtiyacı olduğu doğru zamanda besin olarak tüketmesi demek.
Evet.
Bu bakış açısıyla yola çıkarsak öğrencilerimiz içerisinde de güzel protein ağırlıklı, tok tutacak, derslerde konsantrasyonu, dikkati arttıracak besin gruplarıyla bir kahvaltı hazırlamak mümkün. Hatta ben bugün size örnek olsun diye bir kahvaltı tabağıyla geldim. Şöyle söyleyeceğim. E, domates, salatalık dilimleri, mevsim meyvesi ne varsa şu an kavun zamanındayız, erik zamanındayız, incir zamanındayız.
Tabii.
Hemen pratik bir peynir, zeytinyağını, biraz meyve, biraz yeşillik. Vaktimiz varsa yumurta koymak ya da yumurtayı akşamdan hazırlamak ya da hala ailelerimizin vakti yoksa şöyle bir tabağa üzerine jelatin çekip dolaba koyup hazırlamak bizim için gayet yeterli ve dengeli beslenme demek, yeterli ve dengeli bir tabak demek oluyor.
Akşamlar, evet.
Gençlerimize burada bir de değinmek istiyorum.
Tabii hocam.
Bazen diyorlar ki hiç vaktimiz yok, böyle yumurta peynir ya da sevmiyorum, bu süreçte tüketmek istemiyorum. Elbette saygı duyuyoruz. O noktada da ikinci önerim hemen devreye girsin istiyorum. Çok basit bir süt meyve, muz olabilir, süt incir olabilir ya da yoğurtla birlikte herhangi bir meyve tercih edilebilir. Paketli tercih edersek en kötü ihtimalle çantaya atılıp hemen okulda ilk teneffüste tüketim sağlanabilir. Böylece en azından yeterli ve dengeli bir başlangıç yapılmış olabilir, kahvaltı yapılmalıdır diye ilk giriş cümlemi yineliyorum.
Hı. Tabii. Ee, sanırım hocam hem ailelerin hem de e, işte öğrencilerin ya da gençlerin e, dert yakındığı konu zaman problemi.
Hı hı.
E, çünkü e, haksız da değiller. E, çünkü e, bazı okullarda işte e, okul başlama saati çok erken olduğu için e, sanırım hem uykudan feragat etmek istemiyorlar hem de e, bir şekilde beslenmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bununla ilgili e, izleyenlerimiz de e, sizin tavsiyelerinizi dikkate alacaktır sanırım.
Bir noktada şurası var Yunus Bey, unutmadan eklemek isterim.
Tabii.
Bazen de görselliği iyi olan tabaklar hazırlamak gerekebiliyor.
Yani cezbetmesi için sanırım.
Annelerimize, özellikle küçük yaş grubu çocuklarımız, okula yeni başlayan, kreşe giden çocuklarımız için bu daha çok geçerli. Çok gözümüz önünde bir tabak hayal edelim. Bir omlet yapıp biraz zeytinle göz yapmak, böyle domatesle gülen bir surat ifadesi elde etmek, domateslerle ya da salatalıkla, maydanozla biraz saç yapalım deyip birliktelik katmak da aslında kahvaltının tüketilebilirliğini artırıyor.
Evet.
Öyle tabaklar da öngörülebilir, gözümüzün önünde hemen hazırlanabilir diye söyleyebiliriz.
Biraz eğlenceli hale de getirmek gerekiyor sanırım bu kahvaltı serüvenini.
Kesinlikle.
Ee, hocam e, kahvaltının nasıl hazırlanması gerektiği ile ilgili e, ailelere tavsiyelerde bulunduk.
Hı hı.
E, okul içerisinde bir de beslenme e, süreci var. Bunun için de işte bir beslenme çantasının hazırlanması gerekiyor.
Evet.
E, sağlıklı bir beslenme çantası nasıl hazırlanmalı? İçerisinde neler olmalı? E, bu beslenme çantası hazırlanırken e, nelere dikkat edilmeli? E, bununla ilgili bu yöndeki tavsiyeleriniz nedir acaba?
Yunus Bey, başta bizim için peynirli tostlar, ev yapımı kekler, bunları birazcık meyve suyuyla ama ev yapımı meyve suyu biliyoruz annelerimiz kış hazırlıklarında dolaplara vişne suları, vişneler koymuşlardır muhakkak.
Tabii.
Onları şekersiz bir şekilde ya da az şekerli kaynatıp güzel görselliği bizim için iyi, çocuklarımıza da şevklendirecek mataralara, sulukları koymaları, yanına ya da süt, ayran koymaları vaktimiz yoksa böyle kombinlemeler tercih etmeleri önemli. Su muhakkak ekleyelim diyoruz beslenmeye çünkü gün içerisinde koşarak, terleyerek teneffüslerde su kaybediyor çocuklarımız.
Evet.
Bunun için tamamlamak adına önemli. Bir diğer nokta şu, beslenme çantaları, çantasında kesici alet kullanmayı gerektirmeyen pratik öğünler hazırlanmalı. Yani eğer çocuğumuz bir elmayı ısırarak yiyemiyorsa elmanın yanına bir bıçak koymak doğru değil bizim için. Herhangi bir sakınca oluşturabileceği için onu dilimleyerek koymak, daha şekilli, görselliği az evvel de değindiğimiz noktada önem vererek hazırlamak bizim için mühim.
Evet, tehlikeli bir durum.
Aslında diğer yönü de konuşmak gerek Yunus Bey. Yani bir beslenme çantasına neler olmamalı? Biz neler koymamalıyız? Özellikle rahatsız ediciliğini azaltmak için kızartmalar, yumurta gibi besinleri çocuklarımızın evde tüketmesini, beslenmeye bu tarz koku yapabilecek besinlerin koyulmamasını isteriz. Bir de kuru yemiş faydalı diye düşünür, hemen eklemek ister annelerimiz ama böyle yaşanan vakalar olduğu için önlem olması adına soluk borusuna kaçabilecek küçük kuru yemişleri, o küçük taneleri koymamak gerek aslında.
Tabii.
Böyle olunca bu noktalara da dikkat edip hem riski en aza indirmiş hem de güzel bir şekilde yeterli ve dengeli bir beslenme çantası hazırlamış oluyoruz. Burada mevsim meyvelerine yine dikkat çekmek isteyeceğim ama farklı bir açıdan bakacağım olaya. O da şurası: herkesin evinde bulunması gereken, bulunabilecek daha doğrusu bizim için mevsim meyveleri tercih edilmeli. Çünkü bir ananas tercih edilmemeli beslenme çantasına konulurken arkadaşların heveslenmesine sebep olabilir ya da bizim için herkesin evinde olmadığından dolayı arkadaşların kendini kötü, mahcup hissetme hissi olabilir.
Tabii.
Onun yerine bu mevsimde böyle birazcık incirler, erikler, kavun konulabilir. Aynı zamanda böyle besinlerden mesela erikten birkaç tane daha fazla konulup arkadaşlarına da paylaşılabilirsin diye böyle bir mesaj da verebilir anne babalarımız.
Paylaşmak adına, evet.
Böylece hem paylaşmayı bilen, beslenme kültürü olan çocuklar da yetiştirmiş oluruz. Burası da aslında bizim için önemli.
Tabii. Ee, belki dediğiniz gibi hocam, e, işte o paylaşım e, işte öğrencilerin ya da e, diğer velilerin de e, farkındalığını arttıracak e, ya da işte onların da e, o şey, o beslenme e, türünü görerek belki işte çocuğunu e, yanlış beslendirmekten ya da işte beslenme çantasına yanlış ürünler koymasından e, vazgeçirebilecek tavsiye de olabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, hocam peki e, yaş grubumuzu biraz daha yükseltelim.
Hı hı.
E, özellikle e, ortaokul ve e, lise çağlarındaki öğrencilerimize, gençlerimize e, beslenme ile ilgili e, ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? E, çünkü bu grup içerisinde e, işte sekizinci sınıf ve e, lise son sınıf öğrencilerinin e, yoğun bir e, maraton oluyor. E, içinde bulundukları eğitim öğretim yılı aynı zamanda işte kimisinin e, lise sınavlarını, kimisinin de üniversite sınavlarını hazırlanmış olduğu uzun bir maraton. Ee, sanırım bu uzun maratonda da e, doğru ve e, düzgün beslenme, e, siz de az önce bahsettiniz, eğitimdeki başarılarını e, arttıracaktır diye düşünüyorum.
Artırıyor. Şöyle, gençlerimizden ilk beklentim şu aslında. Biz e, gençlerimizden iyi beslenen, iyi su tüketen, bir spor dalıyla ilgilenen, birbirlerinin dış görünüşlerine acımasız yorumlar yapmayan bir gençlik hayal ediyoruz.
Evet. Tabii inşallah.
Öyle bir e, öykünün içerisinde bulunmayı ümit ediyoruz. Ama tabii ki biz de beslenme diyet uzmanları olarak onlara yol gösterici olmak adına burada e, birkaç önemli noktaya değinmemiz gerekiyor. Değinmeyi ben de bir sorumluluk biliyorum. Bu iki nokta hatta başlık altında toplayabiliriz. İlki ekran bağımlılığı üzerinden bahsetmek istiyorum Yunus Bey.
Tabii.
Bir diğeri de evden yemek götürme kısmına birazcık değinmek istiyorum.
Ekran bağımlılığı konusuna gelecek olursak ilk açıklamak istediğim yer orası. Çünkü tüm dünyada mindful eating diye bir kavram var. Yani farkındalıkla yemek.
Evet.
Bu bizim için şu demek: kişinin tabağına bir besin koyup o besinden ne kadar koyduğunu bilmesi, tabaktaki besinden de ne kadar yediğinin farkında olması. Size düşünelim mesela. Ekran karşısında yemek yiyor musunuz Yunus Bey? Diyerek soruyu size yönelteyim.
Yani zaman zaman <laughs> yani e, tabii ki işte film izlerken, dizi izlerken bir takım şeyler atıştırıyoruz.
Soru soran kısmı alayım bu sefer. Peki hiç e, ne kadar, kaç lokma yediğinizi, kaç kaşık yediğinizi fark ediyor musunuz?
Ee, hiç fark etmiyorum ve takip de etmiyorum açıkçası.
Değil mi? Bizim için işte böyle bir çalışma yapılmış. Diyor ki ekran başında yiyen insanlar normalde ihtiyacı olan kalorinin iki katı kadar kalori alıyor.
Evet.
Bu şu demek, iki katı kadar obezite riskiniz artıyor, iki katı kadar diyabet riskiniz artıyor, iki katı kadar kardiyovasküler hastalıklar riskiniz de artıyor demek. Böyle olunca gençlerimizde daha çok görüyoruz bu alışkanlığı. Biz diyoruz ki ekran bağımlılığı olmadan, yani bir ekran karşısına geçip böyle bir e, hunharca aralıksız kaşığı götürmek yerine bunun iki yöntemi var.
Evet.
Ya ekranları kapatacağız, sofra düzenine önem vereceğiz. Annemiz babamıza ne kadar kaç kaşık aşağı yukarı yediğimizi bileceğiz. Ya da ben ekran karşısında yemekten büyük bir zevk alıyorum diyorsak da tabağımıza porsiyonlayacağız bu yemeği ve diyeceğiz ki bitene kadar yiyeceğiz. Böylece en başından kontrolü elimize aldığımız için bu mindful eating dediğim kavramı, ekran bağımlılığıyla birlikte fazla kalori almayı önleyebiliyoruz. Bu ilk değinmek istediğim yer.
Tabii. Burada bir araya girsem hocam, mesela e, sizin söylediğiniz şeylere paralel olarak bu ekran bağımlılığından bahsettiniz.
Tabii, buyurun. Hı hı.
Bu aynı zamanda şeyi getirebilir mi? Mesela e, fast food türü e, alışkanlığı da artırıp tetikleyebilir mi? Çünkü e, biraz da e, işte e, yemek ihtiyacı hem hazırlanma süreci hem tüketme süreci e, biraz da pratik hale geliyor e, bireyler için.
Hı hı.
E, bu noktada e, söylediğim gibi işte bu e, ekran bağımlılığının bu beslenme alışkanlıklarını, beslenme şekillerini e, değiştirdiği gibi bir çıkarım yapmak mümkün mü acaba?
Böyle de bir araştırma var biliyor musunuz Yunus Bey?
Evet.
E, ama araştırmanın bir kısmı fast food üzerine değil de daha çok şöyle atıştırmalıklar, abur cubur dediğimiz besin grubu üzerine.
Tabii.
Diyor ki ekran karşısında insanlar çıtırtılı besin yemekten daha çok hoşlanıyor. Düşünelim böyle işte cipsler, e, çekirdekler, e, bunun daha çok mutluluk verdiğini ve daha çok böyle o besinlere yönelimi arttırdığına dair bir çalışma var.
Çekirdek, tabii.
Bu da sizin dediğinizde paralel bir sonuç çıkarır aslında. Evet, ekran karşısında daha zevk alarak bize göre yediğimiz besinleri daha kontrolün dışında daha fazla miktarlarda yeme isteği uyandırabiliyor. O yüzden her halükarda az evvel değindiğim iki şey yapmak lazım. Ya ekranları kapatıp sofrada kendimize, yakınlarımızla, dostumuzla, eşimizle muhabbet ederek yemek yiyeceğiz.
Evet.
Ya da ekran karşısında yiyeceksek önce porsiyonumuzu hazırlayacağız, öyle ekran karşısına geçeceğiz. Yani kontrolsüzce bir yemek yemek bizim istediğimiz bir nokta değil. Gençlerimiz için özellikle.
Kontrol elden bırakmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Diğer değinmek istediğim kısım da evden yemek götürme kısmı. Şimdi biliyorsunuz eskiden sefer tasları vardı.
Evet.
Biz sefer tası usulü diyoruz. Gençlerimizde birazcık bu çok e, Albenili gelmiyor. Biz böyle desek de ama artık o kadar çok albenili kablar var ki, saklama kapları, yemek götürme kabları.
Tabii.
Bunlardan gençlerimizin birer tane edinmesini istiyorum. Çünkü biz şunu söylemek zorundayız. Evden yemek götürmek kötü bir şey değil. Ayıp bir şey değil. Bir maddi güçsüzlük göstergesi de değil.
Evet.
Ee, inanın bunu bana söyleyen danışanım olduğu için çok rahat dile getiriyorum.
Hı hı.
Ee, ben acaba evden elma götürmesem olur mu? Arkadaşlarım kantinden bir şeyler alırken sanki benim param yok da kantinden alamıyorum, çantamdan bir elma çıkarıp yiyormuş gibi hissediyorum. Şimdi böyle bir ortam oluşturmamamız lazım gençlerimize, çocuklarımıza. Aksine şöyle demeleri lazım. Ben evden elma getirdim. Yarın siz de getirin. Öbürsü gün işte birazcık portakal mandalina sezonumuz açılıyor.
Tabii.
Daha böyle paylaşıma açık besinler, biraz daha hazır dilimlenmiş olduğu için.
Evet.
Böyle birazcık birbirimizi olumlu etkileyen bir sağlık çerçevesi içerisinde bakmak gerekiyor olaya.
Bir zincir, sağlık zinciri oluşabilir aslında.
Kesinlikle. Öyle olunca inanın daha sağlıklı nesiller yetiştirmemiz de mümkün. Bu yüzden ben her bulunduğum ortamda gençlerin okullarda beslenmenin söz konusu olduğu ortamda bunu muhakkak dile getiriyorum. E, sefer tası usulü evden yemek götürmek, su götürmek, meyve götürmek kötü bir şey, maddi bir güçsüzlük göstergesi değil. Aksine arkadaşlarımızla toplanıp yapabileceğimiz bir aktivite, bir e, birliktelik göstergesi. Buna da gençlerimize biraz vesile olması gerekiyor.
Olmak gerekiyor. Tabii.
Peki diyeceksiniz ki hiç mi arkadaşça gidip böyle bir yemek yemeyelim ya da biz hiç mi pizza günü yapmayalım ya da biz hiç mi çay, çikolata böyle bir atıştırmalık yanında yemeyelim?
Yemek yemeyelim tabii. Bir küçük kaçamak yapmayalım mı?
Elbette hayır. Hiçbir zaman böyle bir yasaklayıcı konumda değiliz biz diyetisyenler olarak. Ama bunun sıklığı önemli, miktarı önemli. Yani siz on günde bir bir arkadaşlarınızla çıkıp dışarıda hamburger yiyorsanız bunun sıkıntısı yok. Zaten siz genç olarak bir spor dalı ile ilgilenip bir su içiyorsanız bunu her halükarda metabolize eder, yolunuza devam edersiniz.
Burada sanırım hocam işte insanların düştüğü en büyük yanılgı işte bazı besin gruplarından uzak durulması uzman diyetisyenler tarafından tavsiye edilince bireyler şunu düşünüyor.
Hı hı.
Bu tür besinleri hiç tüketmeyeceksiniz.
Hı hı.
Sanırım bu yanılgıdan dolayı biraz daha böyle şey işte o, o türlü beslenme alışkanlıklarına yönelim artıyor olabilir. Yani siz de bahsettiniz işte küçük kaçamaklar yapmak ya da belli periyotlarda e,
Evet. Ben hep şöyle diyorum Yunus Bey, beslenmede ya hep ya hiç bizi zarara götürür.
tabii.
Yani e, inanın bu ikisinin de örnekleriyle çok sık karşılaşıyorum. Şöyle diyen bir hanımefendi gelirse eğer, ben asla hiç kötü bir şey yemiyorum, e, hayatımı böyle idame ettiriyorum. İnanın en fazla bir buçuk ay dayanabilir. Altı hafta sonra bir bakıyorsunuz tam bir uç noktada diyeti, yürüyüşünü, hareketini, her şeyini bırakmış. Ya da Tam tersi profil de tehlikeli. Ben e, diyet yapmak istemiyorum, yapabileceğime inanmıyorum ya da sağlıklı beslenebileceğime inanmıyorum deyip bugün hamburger, yarın pizza, öbürsü günde pide söyleyelim, öbürsü günde her birimiz birer çikolata alıp masanın etrafında buluşalım. Sağlık orada gidiyor. O yüzden ya hep ya hiç değil, yeterli ve dengeli kavramı altında elimizden geldiğince sporuna, hareketini, suyuna önem veren, iyi bir uyku düzeni olan, on günde bir, on beş günde bir arkadaşlarıyla dışarıdan da yiyen ama çoğu zaman burada okul yemekhanelerimize de değinmek gerek.
Evet. Tabii.
Okul yemekhanesinden, evden ya da kantinde sağlıklı bir besinle beslenen gençlere ihtiyacımız var diye vurgulamamız lazım. Buyurun.
Altını doldurmamız gereken konu ya da işte bireylerin e, sanırım üzerinde durması e, gereken konu yeterli ve dengeli beslenme. E, bu tanımın e, işte biraz da altını e, doldurup içeriğini açabilirsek sanırım e, beslenme alışkanlıklarımız da buna göre şekillenecek. E, sizin de söylediğiniz gibi işte az önce ya hep ya hiç mantığından kurtularak sanırım e, daha doğru bir e, beslenme profili izleyebilir e, bireyler diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de katılıyorum Yunus Bey. Ee, az evvel değindiğim yere birazcık açmak istiyorum sadece.
Tabii.
Okul yemekhaneleri kavramı. Burada velilerimize birazcık sorumluluk almasını istiyorum. Yani birazcık okullarımıza e, irdeleyici davranalım. Yemeklerde ne çıkıyor, nasıl hazırlanıyor, bir diyetisyen desteği alınıyor mu?
Evet.
Çünkü biz e, menü yazan e, meslek grubuyuz. Böyle olunca yeterli ve dengeli beslenme kavramını okulda sağlayacak olan, sahada çalışan pek çok meslektaşımız da var. Ben onların da yeterli ve dengeli bir örüntüyle bu işi sırtlanacağına eminim. Öyle olunca birazcık okul yemekhaneleri noktalarında velilerimizin irdeleyici olmasını da hatırlatmak istiyorum nacizane.
Yani e, dileriz velilerimiz de sizlerin bu tavsiyelerini dikkate alarak e, bundan sonra öyle bir yol haritası izlerler.
Kesinlikle.
Hocam e, nasıl beslenilmesi gerektiği ile ilgili e, tavsiyelerde bulundunuz. E, şöyle sorayım. E, bu sizin yapmış olduğunuz tavsiyeleri dikkate almazsa e, vatandaşlar, özellikle e, işte e, veliler ve çocuklar e, ne gibi problemlerle karşılaşabilirler? E, bu tavsiyelere uymadıkları e, zaman e, sağlıklarında e, ne tür sıkıntılar yaşarlar?
Bunun ilk cevabı çocukluk çağı obezitesi riskinin artması olur.
Evet.
Biz çocukluk çağı obezitesiyle ciddi bir mücadele içerisindeyiz. Hem poliklinikte hem hastanede. Çünkü gerçekten bizim için önemli bir risk faktörü. Peki neden? Çünkü obezite kavramı sadece vücuttaki yağ oranının, yağ yüzdesinin artması demek değil. Obezite oluştuğu andan itibaren diyabet öyküsünü de birbirine getiriyor. Tansiyon öyküsünü de getiriyor.
Evet.
Erken yaşlarda siz de şahit oluyorsunuzdur, yakınlarınızdan duyuyorsunuzdur Yunus Bey.
Tabii.
Diyabet tanısı alan çocuklarımızın sayısı artıyor. Ya da kolesterolü yüksek olan çocuklarla buluşuyoruz.
Çok fazla.
E böyle olunca kişinin bir de genetik yatkınlığı varsa, biraz da obeziteye meyili varsa daha erken yaşlarda poliklinikte böyle şeyleri konuşma sıklığımız artıyor.
Bu aynı zamanda bizim için astım, uyku apnesi gibi farklı hastalıkları da getiriyor.
Tabii.
Hep diyabet, tansiyon, kolesterol üzerinde duruyoruz ama bunlar da çocuk grubumuzda, gençlerimizde görmeyi istemediğimiz, en azından görme uzunluğunu böyle birazcık ne kadar ötelersek o kadar iyi dediğimiz bir öykü bizim için.
Tabii, evet. Saydığınız hastalıklar aslında e, işte kolesterol e, gibi, e, diyabet gibi hastalıklar bizim e, daha çok hani bildiğimiz, özellikle yaş grubunun çok daha yüksek olduğu yaşlı hastalığı olarak e, tabir edebileceğimiz e, grupta ama son zamanlarda, son yıllarda sizin de bahsettiğiniz gibi e, çok daha erken yaşlarda e, bu tür rahatsızlıklar, problemler görülmeye başlandı.
Diyabet. Hı hı. Değil mi? Evet. Evet.
E, sanırım bununla ilgili de e, işte hem ailelere hem de e, bireysel anlamda e, öğrencilerin, çocukların e, çok daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor.
Burada şunu söyleyebiliriz. Böyle bir durumu fark ettiysek, bu yayın buna da vesile olduysa öncelikle bir endokrin muayenesi, sonrasında da bir diyetisyen desteğiyle birlikte çocukluk çağında da çocukluk çağı obezitesiyle bizim için mücadele etmek çok önemli bir nokta.
Evet.
Sağlıklı geleceklere vesile olmamız için. Ama burada bir de tam tersine de değinmek istiyorum Yunus Bey. Çocuklarda iştahsızlık, zayıflık da çok fazla.
Evet.
Yani her kötü beslenme bize obezite olarak gelmiyor.
Tabii.
Öyle olunca bu noktalarda da doktor, diyetisyen işbirliği, aile işbirliği, çocuğumuzun işbirliği, gençlerimizin işbirliğiyle çok güzel yollar aldığımızı, çok güzel çözümler ürettiğimizi, böyle böyle en azından sağlıklı bir genç yetiştirmek için bilinçle ilerlemeye çalıştığımızı bilmenizi ve tüm izleyenlere de bir rol model olmasını istiyorum ben de.
Yani dileriz biz de yine izleyenlerimiz e, tavsiyelerinizden istifade ederek e, beslenme şekilleri ve alışkanlıklarını e, ona göre düzenlerler.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya da e, ciddi anlamda e, bu işin uzmanlarından, e, diyetisyen ve beslenme uzmanlarından tavsiyeler alarak, onlara danışarak e, beslenme alışkanlıklarını düzenleyebilirler.
Hı hı.
E, hocam e, programımızın sonuna yaklaşırken e, son bir soruyla e, programı kapatalım.
Hı hı.
E, öğrencilerden ve e, okul hayatından bahsettik.
Hı hı.
E, beslenme e, sadece e, işte bireylerin, çocukların, öğrencilerin e, sağlığını etkilemiyor tabii ki.
Evet.
Aynı zamanda e, okuldaki başarıları, akademik başarılarını da e, etkileyen ciddi bir faktör.
Hı hı.
E, yine e, özellikle e, işte sınavlara hazırlanan, lise sınavları, üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerin e, önlerinde uzun bir maraton var. E, bu süreçte e, dengeli ve yeterli beslenmeleri e, kendilerinin e, eğitim hayatındaki, akademik hayatlarındaki başarılarına e, bir destek, katkı sağlar mı?
Kesinlikle sağlar. Burada ilk e, hangi besinler, e, neler bizi hem başarıda hem dikkat, konsantrasyon arttırmada yardımcı olur dersek, E, suyu diyeceğim. Bu aslında hepimiz için de geçerli. Yunus Bey'den de su içmesini rica edeceğim. Çünkü yayın başladığından beri ben suyu yudumluyorum. Yunus Bey henüz hiç yudumlamadı. İnanın hem konsantrasyonu hem e, bizim için odaklanmayı arttıran e, bir nokta. O yüzden su muhakkak tüketimini sağlayalım istiyoruz. Onun dışında tam sezona geliyor. Balık çok güzel bir besin.
Tabii.
E, içeriği olarak zeka üzerine etkileri bizim için kanıtlı artık.
Biliniyor tabii.
Onu haftada en az iki kez tüketmeye çabalayalım. Tabii ki ceviz, fındık, fıstık gibi yağlı tohumlarımız bizim için önemli. Koyu yapraklı yeşillikler, ıspanak, pazı, böyle hatta sabah kahvaltılarında bile olabilir. Böyle e, yumurtayla hemen kavurup bir dilim ekmekle birlikte ya da bir sandviçlerin içerisine neden bir ıspanaklı yumurtalar konulmasın? İnanın gerçekten bizim için yeterli ve dengeli, kesinlikle öyle öğünler yapılabilir.
Çok lezzetli olur.
Birazcık annelerimizden teşvik edici, yaratıcı e, öğünler de bekliyoruz. Onun dışında aslında iki tane çok fazla kullanmadığımız besin var. Bunlardan özellikle bahsetmek istiyorum. İlki şu, ekinezya çayı. Ekinezya aslında bir kış çayı olarak da bilinir. Ee, çocuk grubumuzda, büyüme gelişme çağındaki gençlerimizde kullanılabilir. Günde bir fincan kadar ekinezya çayı tüketmek hem bağışıklık sistemini hastalıklara, soğuğa karşı koruyucudur. Hem de e, dikkati arttırdığına dair, odaklanmayı arttırdığına dair çalışmalar var. İkinci kısımda zencefil. Zencefil gerçekten güçlü bir e, antioksidan kapasitesi yüksek bir besin. Zencefili istersek toz halinde böyle biraz yoğurtları çorbalara katarak, istersek biraz acımsı tadı var, tazesi yakıcı bir özellikte ama minik bir e, bizim için ölçü bir parmak ucu kadardır. Bir litre suyu o kadar atıp biraz limonla, maydanozla hareketlendirip suyu öyle tüketmek inanın zihni olumlu etkiliyor. Böyle olunca bu besin grubuna günlük yer vermeye çalışan ya da haftalık tüketimine dikkat eden gençlerimizin okulda başarı oranı yükselebilir diye söyleyebiliriz. Belki annelerimiz not almak ister diye tekrar bir madde madde söylemek isterim.
Tabii.
Bizim için okulda başarı, sınava hazırlanma, konsantrasyon, odaklanma diyorsak su, ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlar, balık, koyu yeşil yapraklı sebzeler, bununla birlikte ekinezya çayı ve zencefil kullanımı topladığımızda güzel bir besin grubu oluyor bizim için diyebiliriz.
Ee, hocam verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Hem izleyenlerimiz adına hem kendimiz adına. Ee, dileriz ki e, izleyenlerimiz, özellikle e, öğrenci aileleri e, tavsiyeleriniz üzerine bundan sonra e, daha düzenli bir e, beslenme alışkanlıklarıyla işte öğrencilerini okula gönderirler ve günlük hayattaki bu e, alışkanlıklarına devam ederler. Sizin son olarak söylemek istediğiniz, ifade etmek istediğiniz ya da bulunacağınız bir tavsiye var mıdır bizi izleyenlere?
Şöyle, ben ilk önce özel bir teşekkürüm size. Çünkü ben buraya davete de aslında gerek duymuyorum. Kendimi aileden biri olarak hissediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu kanalı oluşturduğunuz andan itibaren bir yayın noktasında denk gelememiştik. Bu noktadaki sabrınız, anlayışınız için teşekkür ederim.
Davetiniz için teşekkür ederim. Çünkü biz hastanede yoğun bir yaz dönemini geride bıraktık. Okul dönemiyle birlikte bir yayın yapma fırsatı bulduk. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum önce size. Sonrasında bizi dinleyen herkese sevgilerimi gönderiyorum. Tüm öğrencilerimiz için başarılı geçen bir eğitim öğretim yılı olmasını diliyorum.
Geldiğiniz için, davetimizi kırmadığınız için biz teşekkür ederiz hocam. Çalışmalarınızda kolaylıklar dileriz.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Sağlık Gündemi programının bir kez daha sonuna geldik. Cansu hocamla birlikte keyifli ve dolu dolu bir programı bitirdik. Öğrencilere, öğrenci ailelerine, velilere, ebeveynlere diyetisyen Cansu Hanım tarafından ciddi tavsiyeler de verildi. Dileriz ki yayınımız bir takım farkındalıkların oluşmasına vesile olur. Bizi izlemeye devam edin. Yepyeni konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz.